K noktasındaki artı 1 birim yüke etki eden bileşke elektrik alanının sıfır olabilmesi için Q1'in itmesi gerekir. E1. O zaman Q1 artı yüklü olmalıdır. Q3'ün de itmesi gerekir. E3. O zaman Q3'ün de artı yüklü olması gerekir. Q2'nin ise çekmesi gerekir. E2. O zaman Q2'nin de eksi yüklü olması gerekir. Önermelere baktığımızda Q1 ile Q3 aynı, Q2 zıt işaretidir. Doğrudur. Üçüncü önerme yanlıştır. Birinci önermeyi bulmak için bileşkenin sıfır olması gerekir. Bu açının 60 derece olduğunu görüyoruz. O zaman E1'in E3'e eşit olması gerekir ve ikisinin bileşkesi yani E1 kök 3 eşittir E2 olmalıdır. Açarsak K Q1 bölü uzaklığın karesi 4D kare eşittir K Q2 bölü dikmenin uzunluğu D kök 3 yapar. Karesi D kare 3. Buradan D kareler gitti. K'lar gitti. 3 kök 3 Q1 eşittir 4 tane Q2. Buradan Q2 Q1'den büyüktür. Q1 de Q3'e eşit olduğu için birinci önerme yanlıştır. Doğru cevap A şıkkıdır.